Evet arkadaşlar, Samsunspor'un yaptığı kamp yerine geldim. Wildenberg Otel'deyiz. Samsunspor burada kamp yapıyor. Şu an şurası orman. Burada Samsunspor yürüyüş, koşu falan burada gerçekleştirebiliyorlar. Tam olarak şuradayım. Ve bu yeşillik gördüğünüz Wildenberg. Samsunspor'un kamp yaptığı yer ayrıca tarihi olarak da çok önemli bir yer. İkinci Dünya Savaşı'nda da çok kayıp verilen bir yer. Ve her yıl burada e, yürüyüş falan yapıyorlar. Zamanında ben de burada yürüyüş yapmıştım. Biraz da bu tarafa doğru gidelim. Samsunspor'u görebilecek miyiz? Merhaba. Hoş geldiniz.
Aa, hoş bulduk. Türk müydün?
Samsunluyum bu arada. Emrah.
Ben de Samsunluyum.
Emrah merhaba.
Memnun oldum. Hüseyin ben de.
Ben Samsun değilim ama Samsunsporluyum.
Ha, Samsunspor artık bizdensin.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ya ne zaman oldu geleli?
Dün geldik.
Dün geldi.
Evet.
İlk defa mı Hollanda'ya geldiniz?
İlk defa Hollanda'ya geldik.
Ee, nasıl buldunuz?
Ha, bu güzel yani. Bir şimdi Oosterbeek'e oraya baktık.
Heh.
Ee, güzeldi yani.
Çok gezemedik açıkçası.
Ben takımın diyetisyeniyim.
Ha.
Alperen ismi.
Ben de fizyoterapistiyim.
Merhabalar. Şöyle bir otelde cappuccino aldım. Fiyatı üç euro yetmiş beş. Arkadaşlar bisikletler var. Hepsi aynı. Otele ait. Sporlu futbolcular, işte elemanlar bunlarla bu ormanda tur atıyorlar. Thomas Reis. Herzlich willkommen.
Dankeschön.
Niederlande. <laughs> Şu an şurası Belçika.
Dankeschön.
Hollanda'daydık ve şurası bak Belçika yazıyor. Ve bak yollar hemen değişiyor bak.
Evet, sınıra geldik.
Belçika'ya girdik. Belçika'nın yolları daha boktandır bakın.
Sınıra geldik. Evet.
Biz daha çok vergi ödüyoruz ya.
Aynen.
Bak.
Yolla, yollardan çok hemen belli oluyor.
Belçika firması. Sahibi Samsunlu, Samsporlu.
Güzel olmuş ha.
Bak reklam yapıyoruz. Sahibi görüyorsan e, takip et. <laughs> Ama abone ol.
Güzel yapmış.
Bak güzel park, bak bilerek park etmiş.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Güzel olmuş.
Teşekkür ederiz.
Buba. Bu ne abi ya?
O benim say şey
Ne kadar Samsunlu reklam yapıyorlar. Abi, çok adam hem kendi firması reklamını yapıyor, hem Samsunspor gururunu gösteriyor. Samsun Bubo. Neyse.
Yalan iyi.
North yazmış bak. King of the North.
Evet arkadaşlar, Samsunspor geldi. Koş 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 koş. Evet, Yasin koşuyor. Yasin dokuz numara.
Sabahın köründe maça Açın şurayı arkadaşlar. Açın şurayı. Bienvenue. Au moins une cinquième place cette année. Hein. Maintenant on est faut qu'on s'habitue à l'Europe.
Marius, I came to the airport.
Salut, bienvenue. Je parle français. C'est lequel Congo toi? C'est de Congo, Brazzaville. Congo, Kinshasa.
Westerlo Stadyumu.
Evet, şu an Westerlo giriş yapıyoruz ve girişimizi yaptık. Evet, Samsunspor Westerlo maçı. Ne yazıyor var? Evet Samsunsporlular. Evet, Samsunspor şu an ısınmaya çıktı. Evet Yasin, yorumlarını alalım.
Çok heyecanlıyım. İlk hazırlık maçı.
Evet, bu kadar yeterli. Teşekkür ederiz. Ve şu an canlı yayına sahaya bağlanıyoruz.
Ersin Bey, yorumlarını alalım. İlk yarı yorumların nasıl? Nasıl bir performans sergiledi Samsunspor?
on beş dakika iyiydi. Son yirmi dakika biraz.
Arkadaşlar şu an bir bir, ilk yarı bitti. Evet abi, yorumlarını alalım Samsunspor ilk yarı.
Abi şey güzel mücadele ettiler.
Evet.
Şey ikinci yarı daha iyi olabilir.
İnşallah. Yorumlarını alalım Samsunspor yorumlarını.
Samsunspor'a da yeni sezonda Avrupa'da, ligde başarılar dilerim. Sakatsız, belasız.
Şu an nasıl oynadılar ilk yarı?
Şu anda ilk yarı ortada hazırlık maçı.
Evet.
Ee, ikinci yarıda böyle gider gibime geliyor. Oyuncu değişiklikleri olacak.
Hangi oyuncu şu ana kadar en başarılı oyuncu?
Benim sevdiğim şu anda en son bizim kaptanımız her zaman.
Evet.
Kaleci orta. Ben bu kaleciyi ligde de pek güvenim yok. Açık konuşayım.
Hadi. Hayırlısı.
İnşallah beni yanıl ben yanılırım.
İnşallah daha transfer zamanımız bitmedi.
İnşallah.
Daha belki güzel transferler yapar.
İnşallah. Ya ama Samsun bu, bu hazırlık maçı, bu maçı aldanmamak lazım.
Hı hı.
Bu maça.
Doğru doğru. Daha, daha iki daha var.
Hazırlık maçı bu.
Ercan Bey, sizi kaçırmadan yorumlarınızı alalım.
Adam
Samsunspor'un ilk yarı mücadelesi nasıldı?
sesim kısıldı. Vallahi güzel gidiyor. Canlandırdık orayı. Samsunlu her yere Samsunlu ha.
Bizimkileri gördün mü? Yani.
Herkesi gördüm. Öne girdim, gördün mü ben önde?
Gördüm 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 gördüm.
He? Baktım kimse bağırmıyor. Bağırdım Samsun.
Kombinin güzelmiş. Kaç para?
Ne kadar istiyorsan vereyim sana.
kırk euro.
elli euro.
Evet arkadaşlar, şu an ikinci yarı başladı. Evet, şu an Samsunspor üç bir, üç bir kaybediyor. Son beş dakika kaldı ve çıkıyoruz maçtan. Gelmişken Belçika'ya benzini Belçika'da alıyoruz. Litresi bir buçuk euro. Hollanda'da bir doksan milyar, bir seksen beş. Bak burada fiyatı bir litresi bir buçuk euro. otuz beş kuruş fark var. Hollanda'da otuz beş kuruş pahalı. Şimdi eve gidiyoruz. Sepet açıp sepetinde şey alacağız. Patates kızartması alacağız.